Arkadaşlar, ikinci bölümde beraberiz sizinle G T A San Andreas'ta. Ee, sesimi biraz bağırarak konuşuyorum artık, yani bağırarak konuşayım ki siz benim sesimi duyun. Sesim umarım geliyordur, gelmiyorsa kötü oluyor. Ben buraya geçmemiş miydim arkadaşlar? Bugün gerçekten yoğun bir gündü benim için yani. Dört video çekmem gerekiyordu. Dördünü de aynı anda koymaya çalışacağım. Bakalım becerebilecek miyim? Allah. Arkadaşım sinirliyim. Kardeşim bir bisikletlilere izin verin ya. Burada sizin hiç bana saygınız yok mu? Direkt hele hele hiç senin saygın yok mu? Direkt konuşuyorum ya.
Look out, mate.
Ya ben burayı yapmıştım. Kardeşim yani yapmıştım.
Kiss my ass. Don't make me get out my car.
Ee, Big Smoke. Ee, e, bu aralar mikrofon adlı falan böyle ses yükseltme adlı videolar çok gelebilir. Çünkü ben e, ses yükseltecek şeyler arıyorum. Gerçekten video içerisinde sesler çok sıkıntı oluyor.
Just a liability, C J.
Ee, sesim kısık olduğu için beni öbür videoda kesin duyamamışsınızdır.
Why you bother coming back? I got with them motherfuckers though. Showed them niggas who's gangster.
Zaten öbür videoda neden benim o mobizen işaretini buraya
Rider, nigga. So when you leaving, Carl?
I ain't sure.
aldığımı herkes biliyordur.
Thought I might stay.
Ee, yanlışlıkla videoyu kapatmıştım.
Things is fucked up.
Well, the last thing we need is your help.
O yüzden yani.
Ah, man, I won't let you down. I swear.
Ee,
Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out.
ben on beş dakikaya kadar video çekme hakkım var artık,
You want some?
I got a whole lot going on.
sürelere bakacağım yani.
I'm tired. I'll catch y'all later.
on beş dakika olmasına da özen göstereceğim yani, videolar uzun olsun.
Hey, yo, just drop in. We all hanging out.
Hem siz izleyin hem biz, ben izleyeyim.
Yeah, and get yourself some colors, fool. And a haircut.
Ya çünkü ben videoları ben izliyorum ara sıra, hiç bakmadan direkt videoyu koyunca hatalar çıkıyor.
It's embarrassing to be seen with you.
Saygım arttı. Ben saygılı biriyim. Benim saygımı bozmayın. Neyse saçmaladım ben. Tamam. Evet. Ya horse diyorum ya. Ev işte olacak. Neyse. Ee, ben neye kaydedeyim? Aa, Big Smoke Coca. Şimdi Ryder'a gidelim hadi.
Hello?
Bir bir konuşma ya.
Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
Julio G, can I have a t-shirt? I take my clothes off.
Hey, O Reese still run the barbershop?
Like a raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years ago. The way I left that old fool in my head.
Oyun kastı Allah Allah.
Yeah, I think I get cut up.
Whatever. You got five minutes? I be cutting you like a D J. So when you running off again?
Bak arabayı ben süper kullanırım ya.
I'm not. Thinking of staying.
Why?
My family, the homies is here.
We were always here, fool.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
Don't expect me to kiss your ass or nothing. You still a buster to me.
Amca nerede? Saçımı kestim.
Sit yourself down, C J.
Beni üç yüz elli dolarla berbere gönderdi ya.
What you want done to your melon? Look at you all grown up and shit. Hope you stick around longer this time.
Sen proysun ya.
Shit. I told you he was crazy. Man, you jacked up. Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean and shit. Looking too skinny, C J.
Kapa o koca çeneni ya.
I wanna get us something to eat. I'm gonna finish this. Then I'm gonna take care of business.
Kapa vallahi gıcık oluyorum sana. Anladık anladık hadi. Çok benim sesim.
Everything's well stacked, sir. Have a nice, cheesy day.
Hep de aynı kampanyayı vermişsiniz ya.
Give up the money. This a raid.
Of, senin yüzünden
Ryder, not this again.
It ain't me, fool.
başım belaya girdi.
No one else is that small. I feel sorry for your dad.
Shit, you crazy. Let's get up out of here.
Of neyse ya, hiç uğraşmayacağım videolarla. Şu adam gelsin de.
This pizza parlor's no pushover.
Poşt ver o silahı bana bakayım. Hı. Ha, İkimiz de kurtulduk o zaman.
What you waiting for, fool? Take us back to the Grove, motherfucker. Better drop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti, too. Later, homie.
Şimdi de S'ye gidelim hadi. Kaç dakika olmuş? Hmm. Hmm. Kaybolduğundan eminim. Şimdi bu ortada ortada falan hep kayboluyor. Neyse videoyu burada bitireyim.